Premium Beat dot com.
Evet, İtalya'da Pompei gezimize başlıyoruz. Pompei dediğimiz aslına bakarsanız milattan önce Vezüv Yanardağı. on beş kilometre ileride görüyorsunuz. Şu yanardağ kıyısında kurulmuş bir e, kent. Zamanında kurulmuş tabii ki. Ardından volkanik patlamayla birlikte bu kent lavların altında kalmış. Kentin girişi burası. Hemen sol tarafta ise e, hamamlar var. Bu hamamlar da tabii kente giren kişilerin, ki çok zenginlerin yaşadığı bir kent burası Pompei. E, bu kente giren kişilerin temizlenmesi, yani mikrop getirmesi, hastalık getirmesiyle alakalı önlem almak için yan tarafa, sol tarafa hemen hamamı yer-, yapmışlar. Burada insanlar yıkanarak içeri öyle alıyorlarmış. Enteresan hikayesi var. Anlatmaya devam edeceğim. Pompei şehri inşa edilirken pek çok detayda düşünülmüş. Şu görmüş olduğunuz taşlar aslında yolun karşıdan karşıya geçmesine yarayan bir taş. Özellikle zenginlerin işte, e, kıyafetlerinin şu ana yolda kirlenmemesi için düşünülmüş. E, bir tür karşıya geç, yaya geçidi. Şu parlak taşlar ise tabii günümüzde özellikle taşların sıkışması için aralara sıkıştırılmış mermer taşı olarak gibi gözükse de hayır. Bunlar aydınlatma, yani geceleyin olduğunda, akşamleyin olduğunda bu alan e, tabii ay ışığıyla birlikte, bu taşların parlamasıyla birlikte yol güzergahının olduğunu gösteren e, taşlarmış. Yani aydınlatma için kullanılmış.
Premium Beat dot com.
Pompei şehri tarihte bir yanardağın hemen on beş kilometrede görüyorsunuz eteklerine kurulan ve forum meydanı burası. E, Pompei şehrinin yönetim binası, Zeus Tapınağı, e, yine balıkçılar pazarı gibi artık şehrin yaşam alanının etrafa dağıtıldığı bir noktadan bahsediyoruz. Pompei'nin ilginç hikayesi var, e, ki bunu internette gördüğünüz zaman Taş olan insanlar şeklinde falan pek çok video ve yazıya rastlayacaksınız. Tamamı yanlış. Doğrusunu anlatacağım. Bilimsel yönden neden bu insanların bugün taş şeklinde gözüktüklerini size anlatacağım. Pompei bir aşk şehri değil. Pompei bir zevk şehriymiş, şehvet şehriymiş, işte içkiler, kumarlar, kadınlar falan, kölelik vesaire, çok zengin bir şehirmiş. Evet, zaten bunlar varmış. Ancak bu yüzden insanların taş edildiğiyle ilgili, Tanrı'nın bir zulmüyle ilgili bir şey değil. Bilimsel olarak anlatacağız. Neden bu insanların taş şekline dönüştürüldüğünü, bunu yapan da tabii ki taş şekline dönüştüren de insan.
Premium Beat dot com.
Milattan önce yetmişli yıllardan bahsediyoruz. Vezüv Yanardağı'nın dibinde o dönemlerin insanları demişler ki, tabii yanardağ olduğunda haberleri yok. Bir şehir kuralım. Bu bakmışlar denize çok yakın, hemen dağın eteklerinde yeşil çok güzel bir meydan, bir alan. Demişler buraya şehir kuralım ve şehri kurmuşlar. Tabii o dönemde yanardağ olduğunu bilmiyorlar. Çünkü bilim yok, ilim yok, bir şey yok. Bahsettiğimiz dinler bile yok neredeyse. Ona buna tapıyorlar. Putlara tapıyorlar falan. O tür, o tür insanlardan bahsediyoruz. Hristiyanlık bile daha ortaya çıkmamış. Neden bahsediyoruz? O tür yaşamdan bahsediyoruz. Şehri kurmuşlar. Bakmışlar ticaret çok güzel gidiyor. Zenginleşiyorlar falan. Yün üretiyorlar bir taraftan. Ee, ve liman kurmuşlar özellikle. Ee, bu yünleri satmak için farklı yerlere gidip köle alıyorlar. Yünü veriyorlar, karşılığında köle alıyorlar. Ticaret bu şekilde gelişiyor. Derken eğlence şehri haline dönüşüyor. Gece eğlence, gündüz eğlence. Tabii ki köle aldıkları için küçük köleler alıyorlar. Bunlarla gece hayatı yaşıyorlar falan. İçki, her şey var artık yani. Tam bir eğlence şehri haline geliyor Pompei. Ee, ve e, lüks o zaman tabii ki bugünkü gibi e, zenginliğinizi gösterebileceğiniz çok fazla emare yok. O zaman ne yapılıyor? Mozaik taşlarından evlerin tabanına mozaikler döşüyorlar. Duvarlarına resimler yaptırıyorlar. Bunların hepsi zenginlik göstergesi. Köpek kulübesi ve köpek resmi yaptırıyorlar. Artık parayı harcayacak yer bulamıyorlar. Ee, öğlenleyin ticaret bitiyor. Evlerine çekiliyorlar, restoranlara çekiliyorlar, yemekler yiyorlar, eğlenceler yapıyorlar. Öğlen bitiyor, tekrar işine gidiyorlar. Akşam geliyorlar. Akşam yemeği ve eğlence, çılgınca eğlence sabahlara kadar başlıyor. İçkidir, kadındır, ne ararsanız var tabii. Yani o dönemler zevk ve şehvet şehri olarak e, İtalya'da anılmaya başlıyor Pompei. Böyle bir üne sahip. Tabii ki gel zaman git zaman
Premium Beat dot com.
yirmi beş Ağustos bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında, yani neredeyse dokuz yüz yıl bu ritüel, bu eğlence, bu zenginlik devam ediyor. yetmiş dokuz yılında yanardağ faaliyete geçiyor. Ama tabi bundan kimsenin haberi yok. Bir anda yakalanıyor şehir ve şehir adeta yanardağın içerisinden lavların altında kalıyor. Biliyorsunuz beş bin derece yerin altından lav çıkıyor. Yerin üstüne yavaş yavaş ulaştığında, dağın ağzına geldiğinde beş yüz dereceye iniyor. Ve dağın eteklerinden düşerken hızlıca soğuyarak bir sert kaya haline geliyor ve Pompei'yi kaplıyor. Tabii Pompei'yi kaplamadan önce, önce bir gaz bulutu, gaz bulutu şehrin içerisindeki bütün insanları öldürüyor adeta. Çünkü zehirli bir gaz. İnsanlar ne olduğunu farkına varamıyorlar o dönemde. Derken arkasından lavlar, küller, şehir tamamen yanıyor. Evlerin üzeri tamamen ahşap. Ahşap olduğu için tavanların tamamı yanmış, ancak şehir hayatta kalmış. Neden? Taş olduğu için lavlar taşı eritememiş. Yani bir anlamda soğuyarak geldiği için o lav kütlesinin altında kalmış şehir. Peki gelelim insanların neden taş olduğuna dair. İnternette de çok fazla yaygın bununla ilgili videolar var. Çoğu da yanlış bilgiyle donatılmış. Nedeni şu. Lavlar indiği zaman e, doğal olarak da bir kütle haline geliyor ve donuyor bunlar. Doğru mu? Bir sert kütle haline geliyor. İnsan, insan bedeni ise bir müddet sonra e, toprağın içerisinde eti eriyor. Yani e, doğaya karışıyor. Derken yıllar geçiyor, artık kemikleri de eriyor, doğaya karışıyor. Bunu anlayan, yani burada bir şehir olduğunu anlayan e, bilimciler diyorlar ki burada insanlar yaşıyorsa e, biz bu insanların şeklini de ortaya çıkarmalıyız. Ne kadar boyları var, nasılmış, en son nasıl bir hayat yaşamışlar ve nasıl bir ölümle tanışmışlar. Derken lavların içerisinde, daha doğrusu donmuş krater mi deniyor artık, ne deniyorsa onları delmeye başlıyorlar. Delerek diyorlar ki biz eğer ki insan bedeni eridiyse bu lavların içerisinde, bu sert kütlenin içerisinde bir boşluk oluşacak. Bu boşluğa ulaşalım diyorlar, deliyorlar ve her ulaştıkları boşluğun deliğin içerisine kireç ve sertleştirici basıyorlar. Ve ardından da e, bu lavları kırarak, sertleşmiş lav parçalarını kırarak insan bedenleri ortaya çıkıyor. İnsanlar nasıl ölümle tanışmışlar, nasıl ölüm anında yakalanmışlar. İşte bazıları cinsel birliktelikte, bazıları yemek yaparken, bazıları çocuklarıyla oynaşırken veya çocuğunu korurken gibi çok enteresan hikayelerin çıktığı taştan insanlar haline gelmişler. Yani taş yapan aslına bakarsanız insanoğlu, insanoğlunu insanoğlu taş yapıyor. Burada hikayenin gerçek tarafı bu. Tanrı taş yapmıyor, insanoğlu sıvılaşmış ve sertleşmiş bir maddeye dökerek kireç ve benzeri türde insanın kalıbını çıkartıyor. Kalıbını çıkartıp da sergiliyorlar ve bu yüzden de hem o insanların boyu, kültürü, örfü, ananesi, nasıl yaşadıklarının hemen hemen hepsi ortaya çıkıyor ve hala Pompei şu anda kazılmakta.
Bu alanda forum alanı ve bunun altında mozaikler var. Bu mozaikler gün yüzüne çıkartılıyor. Üzeri bezle örtülüp toprakla örtülüp bir müddet sonra tekrar turizme açılacak. Gerçekten enteresan bir şehir. Pompei'ye giriş on beş dolar. E, info almak isterseniz, bilgi almak isterseniz kulaklık veya e, elektronik cihazlarla bunlar da sekiz dolar, on üç dolar, on beş dolar gibi farklı farklı fiyatlarda ve saatlik olarak veriliyor. E, gerçekten bir gününüzü buraya ayırıp gezmek isterseniz Pompei'de gerçekten çok enteresan hikayeler var. Enteresan yaşanmışlıklar ve bunun dışında da şehrin ne kadar doğru yapılandığı, şehrin altında bir kanalizasyon sistemini görebiliyorsunuz, e, aydınlatma sistemini görebiliyorsunuz yerlerdeki taşların arasına döşenmiş mermerlerden ki mermer ocakları buralara yakın olmadığı için e, evlerin tamamı yumuşak e, türdeki kaya ve e, tuğla şeklinde taşlardan yapılıyor. Bazı sütunların dışı mermer kaplama çok pahalı ve uzaktan geldiği için e, sütunlar özellikle ince mermerle kaplanmış. Çok sayıda da e, burada şehrin geçmişinden kalıntılar mevcut. Bunları da net bir şekilde görebiliyorsunuz. Pompei'nin gerçek hayat hikayesi de bu.
Premium beat dot com.
O dönem elbette gençlerin de bu buluşma noktası varmış. İşte burası Baykuş Çeşmesi. Tarif ettiklerinde nerede buluşalım? Hadi Baykuş Çeşmesi'nin önünde buluşalım derlermiş. Geçmiş hikayesinde bu çeşmenin önemi de bu şekilde anlatılıyor.
Premium beat dot com.
Şehrin bir özelliği de özellikle yapısı hipodromik yapıda, yani mazgal şeklinde tasarlanmış şehir. Şehre o dönemlerde numaratajlar verilmiş. Numaralardan evleri, caddeleri, sokakları son derece rahat bulabiliyorsunuz. Mazgal şeklinde yapıldığı için böyle de bir özelliği Pompei'nin var.
Premium beat dot
Burası çeşitli işletmelerin bulunduğu noktalar. Mesela bir şarapçı, gördüğünüz gibi yukarıda resmedilmiş tabela gibi, giriş tabelası. O dönemde de her mekanın bir tabelası varmış. Burada da şu alanın, bu dükkanın şarapçı olduğunu bu tablodan görebiliyoruz.
Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium Beat.